Kira sözleşmeniz devam ederken ev sahibinin evi bir başkasına sattığı durumda kiracının eski ev sahibiyle yapmış olduğu kira sözleşmesi aynen geçerliliğini koruyarak devam eder. Böyle bir durumda kiracının mağdur edilmemesi ve kira sözleşmesinin korunarak aynı haliyle devamı esas alınmıştır. Buna karşılık yeni ev sahibinin de bir takım hakları mevcuttur. Yeni ev sahibi var olan kira sözleşmesinde bazı şartlarla cayma hakkını kullanabilir. Örneğin o bölgede barınma ihtiyacını karşılayacak başkaca bir evinin bulunmaması halinde kira sözleşmesini sona erdirerek evin kendisine tahsis edilmesini mahkemeden talep edebilir. Bu taleple birlikte yeni ev sahibi gerçekten böyle bir ihtiyacının olduğunu ispatlamalıdır. Yeni ev sahibi başkaca bir evi olmadığını, satın almış olduğu eve ihtiyacı olduğunu ispat etmezse, bu iddiasını kanıtlayamazsa evin kendisine tahsisi mümkün olmayacaktır. Yeni ev sahibinin evi satın aldığı tarihten itibaren bir ay içerisinde kiracıya bir ihtarname göndererek evi en geç altı ay içerisinde boşaltması gerektiğini bildirmelidir. Ev sahibi böyle bir ihtarname göndermezse kiracının herhangi bir işlem yapmasına gerek yoktur. Zira kira sözleşmesi aynı haliyle yeni ev sahibi ve kiracı arasında devam edecektir. Kiracı yeni ev sahibinin göndermiş olduğu ihtarnameyi tebliğ aldığı tarihten itibaren ihtarnamede belirtilen altı aylık süre içerisinde evi tahliye edebilir. Kiracının evi tahliye etmediği durumlarda yeni ev sahibi kiracıya süre bitiminden itibaren tahliye davası açabilecektir. Yukarıda bahsettiğimiz